Efekan sen. Şeyi gezdireyim. Nevizade diyorlar. Burada Hakkı abinle oturduk biz.
Hmm.
Bu çiçek pasajı da güzel diyordu bana. Hiç girmemiştim daha önce. Şurada çok mekanlar var. Buralar hep geceleri dolu oluyor Efekan.
Hmm.
Güzel mekanlar oluyor burada çok.
Meyhane tarzı yerler.
Tabii o tarz. Canlı müzik oluyor, şey oluyor.
Bu şey var ya. Reşat Balık çok iyi. Reşat Balık'ı hep internette izledim.
Ne?
Somon somon.
Burası Efekan bak.
Hmm. Alsancak da hep böyle.
İşte biz Hakkı'yla burada oturmuştuk Çiço. He, akşamları şey oluyor zaten.
Akşamdan akşama bırak güzel olur.
<laughs> Şu tepe lambaları kocaman kocaman bak. Bir yanıyor akşamları. Aynen.
Akşamlar. Oo, bir sürü bir şey burası. Bunlara
Tabii tabii.
sağlı sollu.
Akşam geleceğim burada mis gibi.
Oo. Sağlı sollu baksana. Burası canlı müzik. Artı bir.
Tabii.
Burası daha güzel. Canlı müzikmiş. Burası da canlı müzik değil mi?
elli lira fıçı baksana. Bizden şeyden ucuz.
Harbiden ha.
Bursa'dan ucuz yani. Bursa.
Ama yediye kadar geçirdi.
yediden sonra ne kadar?
Onu bilmiyoruz. Bak yediye kadar happy hours.
Efekan, şunu koyabilir misin çantana?
Ha. Ha.
Bak Nevizade diyor.
Ha.
Nereye çıktık sen? İstiklal Caddesi ne oldu?
Tamam yukarıdayız yine ya, gel. Gel İstiklal'e çıkıyoruz gene. Ben burayı da görün diye dedim.
Ha, sen nereden biliyorsun buraları?
E dedim ya işte Hakkı'yla falan hep geziyorduk biz.
İnşallah. Hakkı'yı bir doladın ağzına.
Buralar Efekan böyle bak, İstiklal'in hemen Galatasaray Lisesi'nin orası burası aslında. Karşısı hemen Nevizade aşağısı. Burada geceleri hep böyle mekanlar, canlı müzik. İyi oluyor.
Güzel olur.
Akşama kalırsak bir geçeriz burada. Ya biz İstanbul'u gez biraz be şu.